Yeni bir vlogtan herkese tekrardan merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Keyifleriniz gayet yerindedir. Yeni bir vlog başlatayım istedim. Sizinle beraber yeni güncellemeler var. Onlara bir bakacağız. Ben hazırlandım hızlıca. Şöyle üstüme sweatshirt'ümü giydim. Jelfin tight'ını giydim. Saçımı topladım. Çok ufak böyle rimel, eyeliner vesaire sürdüm. Biraz enerjimiz değişsin diye. Karahan'ı da rahatsız etmeyeceğim. Üstünü süslemeyeceğim, giydirmeyeceğim yani. Sadece böyle tulum gibi bir şey giydireceğim ona. Sıcak tutsun diye, çünkü İstanbul artık çok çok soğudu havaları. Bizim hayatımızda yeni yeni güncellemeler var. Annemle babam memlekete döndü. Artık burada değiller. Ee, öteki kardeşim de inşallah artık evden ayrılıyor. Yani güzel bir vesileyle ayrılıyor. Evlenme durumu var. En küçük kardeşim de evde artık yalnız kalıyor. <laughs> O yüzden üç artı bir evden bir artı bir eve taşınma gibi bir durumu var. Şimdi onu bekliyoruz. Onunla beraber kiralayacağı eve bakmaya gideceğiz. Ev normalde iki ev seçeneği vardı. Biri sıfır bir evdi. Tertemizdi, yepyeniydi ve otel odası gibi çok çok güzel bir evdi. Ancak orayı sevmedi nedense. Çünkü onun için oranın ortamı daha önemliydi. İşte eve güneş girmiyor, ben tek başıma kalacağım, çok sevemedim dedi. Ben de ona tamam o zaman sen yaşayacaksın, senin kararın önemli dedim ve orayı tutmadı. Farklı bir ev tuttu ama orada biraz eksiklikler var ve birazcık böyle temizlenmesi, toparlanması gereken bir ev. Sizinle beraber bakmaya gideceğiz. Umarım elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Daha sonra da evin taşınma durumunda vesaire yine kayıtta oluruz. O zamanları da sizinle beraber çekmiş oluruz. Aslında bugün eve bakma sebebimiz, bana videosunun fotoğrafını zaten atmıştım ama fikirleşmek amaçlı. Çünkü üç artı bir evden bir artı bir eve çıkınca birçok eşya fazla da kalıyor. Zaten bizim depoda neredeyse bir ev eşyası kadar yepyeni sıfır eşyalarımız var. Bunların hepsini elden çıkarmamız lazım. Yani ne yaparız bilmiyorum. Sahibinde ne koysak çok uzun zaman alacak. E taşıma durumu olsa ekstra maliyet olacak. Ayağımıza takıldı kaldı bütün eşyalar. Ne yapacağız bilmiyorum. Artık göreceğiz sizinle beraber. Belki de fikirleşiriz. Neyi nereye koyalım, nasıl yerleşir diye. Zaten Muhammed ölçüleri almış. Eve gidip beraber bir fikirleşeceğiz. Hani mesela iki tane üçlü koltuk var ama bizim üçlü koltuklarımız çok çok büyük. Böyle hantal koltuk denecek tipten. E, ve açıldığı zaman çift kişilik yatağa dönüşebiliyor. O yüzden benim ona önerim koltuk masrafı çıkaracağına en azından bir tanesini o eve sığdırması. Ayrıca yemek masasını da sığdırmasını tavsiye ettim ama o mutfak masasını kullanmak istiyor evde. Ve mutfak masasını ben çok sevmiyorum. Benim nazarımda biraz eskimiş durumda. Her ne kadar biz onu çok kullanmasak da birazcık böyle ayakları vesaire çok hoşuma gitmiyor. Ama kullanacak olan o, oturacak olan o. Beraber bir fikirleşeceğiz, bakacağız. Mesela yatak odasına hangi dolaplar sığacak? Çünkü annemin yatak odası oraya sığmıyor tamamıyla. Yani hatta sadece yatak ve dolap olarak bile sığmıyor. O yüzden bir böyle bakacağız. Ölçülere bakacağız. O zaman biz evden çıkalım. Karahan'da böyle tulum gibi bir şey vardı, onu giydirdim sıcacık tutsun diye. Ekstra battaniyesine de saracağım.
Gidelim.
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 Dışarıda feci yağmur var. Hadi gidelim anneciğim.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry in the name of love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, cause we stay.
Çok yağmur anneciğim. Çok yağmur. Neredeyiz? Gel bakalım. Hop. Şöyle bir girişimiz var. Şimdi önce ofise gidiyoruz. Sözleşmede bir eksiklik var. O hallolacak. Şimdi sözleşmedeki sıkıntıyı hallettik. Eve doğru çıkalım bakalım. Bayağı da yağmur vardı. Şimdi biraz durmuş. Burada da bloğun girişi var. Şöyle. Katman katman giyinmiş. Annem. Dayının evine mi bakmaya geldin? He? Karahan onay vermeden olmaz. Karahan beğenecek önce. He? <laughs> Nasıl heyecanlı. Ona dışarı çıkmak olsun. Aç bakalım. Seninki kaçıncı kat?
İki.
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 İkinci kata gidiyoruz. Bakalım.
En hafif komşuları.
Ha. Baklava basmazsaydı. <laughs> Ev turumuzu da başlatalım bu sayede. Şöyle bir girişimiz var. Zaten bir artı bir ev. İkinci günün sabahından herkese günaydın. Biz kalktık, kahvaltımızı yaptık, hızlı bir tost hazırladım. Karahan'a da avokado, yani avokado yedirmeye çalıştım ama yemedi. Şu an geliyor zaten. Şöyle. Biz birazdan evden çıkacağız. Ben kuaföre gideceğim. Karahan da babayla kalacak. Bakalım bizi nasıl bir gün bekliyor. Hep beraber göreceğiz. Bu arada şöyle giyindim. Jerf taytımı giydim. Üstüme şöyle bir bluz. Aa, pişti olmuş o sevgilim.
Hı?
Okan da dün şu kazağı almıştı zaten, gösterdim size de. Çok yakıştı.
İşte.
Evet. Yeni montunu da giy.
Neydi bu? Şey giydiğini biliyor ya. Ona bakmaya geldi. Karahan da böyle hazırlandı. Yeni bir takım giydi. <laughs> Yakışmış mı takım? Bakayım. Allah'ım çok tatlısın. Ev darmadan. Dönünce toplarız artık. Akşama da düğün videomuz gelecek. Editiyle baya baya uğraştım. Yani bu video baya ilerideki video aslında ama e, birazcık ilerlemeli vlog çekmeye çalışıyorum artık. Stoklu gitmeye çalışıyorum. Yetişebilmek için, sizlere video çıkarabilmek için umarım keyifle izliyorsunuzdur. Bakalım videonun da durumu ne olacak, akıbeti ne olacak hep beraber göreceğiz. Şöyle makyajımı yaptım. Saçımı da bu şekilde yaptım. Bunu da göstereyim istedim. <laughs> Ne diyor babam? Tipe bak.
Evet,
Saça bak. Dur. Karahan. Karahan. Sakin ol. Ay. Sıkıştırdın beni. <laughs> Ay. Ay. Ay korktum. Yakışıklı evladım. <laughs> Çok seviyorum. Şimdi Karahan'ı annelere bıraktık. Beste'nin yanına. Evden hemen koşarak çıktık. Bu arada bende alışkanlık olmuş. Direkt arkaya oturdum. Okan niye arkaya geçtin diyor. Öyle hatırladım. Uzun bir süre sonra öndeyim. Şimdi gideceğiz. Fırsat olursa belki bir kahve içeriz. Ondan sonra direkt kuaföre geçeceğim. Bakalım göreceğiz. İşlem yapılacak mı bu sefer, yapılmayacak mı? Ben kemerimi takayım. Şimdi geldim, kuafördeyim. Saçımı böyle açtık. Önce bir test yapacağız. Bakacağız duruma göre ama umarım bu sefer artık yapmış oluruz. Göreceğiz süreci. Şöyle etrafta göstereyim bir. Stüdyoyu da yeni düzenlemişler. Çok güzel olmuş. Şöyle manzaraya karşı.
Yine bekliyoruz yirmi yirmi beş dakika kadar.
yirmi yirmi beş dakika. Tamam.
Saçın durumuna göre.
Tekrar bakacağız, konuşacağız falan.
Tamam. Olur. Sade bir kahve. Mis gibi kahvemiz de geldi. Biz Okan'la kahve içmekten vazgeçtik. Akşam rahat rahat içeriz böyle uzun uzun diye. O yüzden günün ilk kahvesi bu olacak. Moralim yerle bir arkadaşlar. Şu saçın haline bakın. Testi yaptık.
Şimdi siyah zemine daha rahat gözükür ama aslında şöyle gözüküyor mu göstermek istiyorum.
Evet. Korkunç halde.
Tabii ciddi bir şekilde kopmamız söz konusu. Yani biz bu işlemlerde genelde bu tür saçlarda saça işlem yapmadan önce şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yapayım.
Evet.
Hı. İşlem yapmadan önce direnç testi yapıyoruz. Direnç testinde saç eğer ki artık elimizde kalıyorsa, kopma, yanma söz konusuysa biz bu tür saçlarda işlem yapmamayı tercih ediyoruz. Müşterilerimizin saçını bu şekilde diyoruz ki kullanmaya devam edin. Biz bu saçı yakıp para kazanamayız. Siz artık ne yapmak istiyorsanız, <laughs> ısrarla yak diyorsanız da biz keyif alırız diyeceğim olmayacak. Gerisi sizde. Yani bu tür saçlarda genelde aynen öyle.
Teşekkür ederim. En azından test yaptık. Evet, gördük yani saçın durumunu.
Biz her seferinde yapıyoruz. Biz genelde bu tür saçlar zaten her zaman önce yani test yapılıyor. Saç eğer ki açılmıyorsa müşterinin saçına bakım yapılıyor. İşte kesim yapılıyor. Artık o günden itibaren bir şeyler yapılması gerekiyorsa yapılıyor.
İyi hale getiriliyor.
Aynen öyle.
Bekleye bekleye.
İyi hale, sağlıklı hale getireceğiz. Ondan sonrasında işlem yapıyoruz. Ama şu an bu saça işlem olmaz.
Tekrar beklemeye devam edeceğiz.
Aynen bekliyorum.
En azından.
Yaza görüşürüz.
Evet. <laughs> Yaza inşallah diyelim.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Rica ederim.
Şimdi Okan'la konuştum. Karahan'ı uyutmuş. Birebir kendisi uyutmuş. Başka türlü uyumamış zaten. Ee, onu uyuttuğu için de acaba çıkıp değerlendirsek mi dedi. Kahvemizi içsek mi dedi. Ben de olur dedim. Normalde kardeşimden rica ettim. O gelecekti ama e, hazır bu fırsatı değerlendirelim diye Okan'a gelmesini söyledim. Umarım Karahan o arada uyu- uyanmaz. Yani bir saat iki saat uyur herhalde. Okan bir gelsin tekrar bakalım nereye gideriz, ne yaparız. Okan gelmek üzere, ben de çıkayım dedim. Şarkının tam üstüne gelmesi. Yavrum nerede şu an? Uyuyor şu an yavrum. Hazır. Benimkini de koyar mısın? Anne baba kahvesi. Bebişsin. Karahan hala uyuyormuş. O yüzden biz de çıktık. Kahveyi içtik. Çok fazla duramadık orada. Ortam böyle kalabalık, çok sesli, gürültülü diye. Biraz da benim e, neydi onun adı, morallerimi <laughs> düzeltmek adına bir A V M'ye mi uğrasak dedik. Çünkü Karahan'layken ben çok bir şey deneyemiyorum, bakamıyorum. E, bayağı da uzun bir süredir böyle kışlık bir alışveriş yapmadım. Aslında kışlık değil de böyle birazcık daha e, uzun süre giyebileceğim, işte üst olur, pantolon olur, bilmiyorum artık.
Çanta olur. Bot kaban kesinlikle istemiyorum. Ama o tarz şeyler bakılabilir. Bir bakalım, gideceğiz. Eğer Karahan uyanmazsa, huysuzlanmazsa bir süre takılırız, döneriz. Karahan uyanmış. Biz de daha Allah'tan yola çıkamadan geri döndük. Şimdi eve geldik, yanına geçeceğiz. Artık başka zamana Karahan'la gideriz bir ara. Ne yaptın annesiz? Annensiz ne yaptın? Ne? Ne yaptın? Ha? Kalktık, eve dönüyoruz. Karahan nasıl mutlu, nasıl mutlu? <laughs> Evimize mi gidiyoruz? A D L'deyiz. Adil Işık'ta. Şöyle genel bir bakalım dedim. Aslında çok güzel indirim var ama henüz gözüme pek bir şey çarpmadı. Bu tarz bunlar çok moda bu sene. Ama dediğim gibi çok da kışlık bir şey alasım yok. Şu ayakkabıya bayıldım. Çok hoş ve derisi çok kaliteli duruyor. Bir de şu biraz daha böyle parti, davet tarzı. Biraz rahatsız duruyor ama. Mango'dayız. Şöyle şu dört parçayı beğendim. Deneyeceğim. Gösterebildiklerimi göstereceğim. Beğenirsem bakalım, güzel bir indirim varmış. Çoğunu beğenmedim. Şu yeşil elbise de baya baya mini oldu. O yüzden böyle rahatsız hissettim ve üste çıkıyordu sürekli. Şimdi buradan çıkıp başka yerlere bakalım. Çantada biraz kararsız kaldım ama çok da hoş durmuyor. Sıkıcı geldi bana biraz. Bayağı bir değiştirmişler buranın şeyini. Twist'teyiz. Birazcık bakalım dedik. Şu çantanın tatlışlığı. Ama çok miniksin. Gerçi ben yazın minik çantalar istiyorum ama aşırı minik bu da. Güzel mi? Artık değil mi? Twist'teyiz. Şu gömleği bir deneyeceğim. Çok pembiş ama bakalım, güzel olabilir. Şöyle göstereyim. Böyle oldu. Bence gayet güzel. Böyle mavi cinlerle, kotlarla, beyazla da çok hoş olabilir. Ama bir beden büyük mü alsam ondan emin olamadım. Şöyle kolunu katlayınca çok daha hoş oldu. Ben çok beğendim. Buna okey olabiliriz. Gömleğe okeyiz.
İleride Karahan bu alanları isteyecek oynamak için. Şimdi böyle önünden geçip gidiyor ama çok güzel şeyler yapmışlar. Annesi inşaatçı olarak, inşaat mühendisi olarak. Bir tane milli burger tabii ki benim favorim. Okan belki başka bir şey yiyecek. Bak. Okan'ı bekliyoruz, pide almaya gitti. Tarafını seç şekli oldu. Aslında ben de pide yersen bana da söyle dedim ama birazcık ters köşe oldu bana.
Bak bakalım. Turuncu biraz daha bana şey kaldı.
Bilmiyorum, güzel gibi de ama çok sevemedim. Beyaza bak bir bence. Yakıştı gibi beyaz. Bence en güzelleri beyaz. Değil mi anneciğim? Sen elini sürme, her yer parmak izi zaten de neyse.
Ya saçlar
Okan zaten saatteki Welder'ın saatini deniyor. Ama beyazı daha hoş oldu gibi.
Yeşili nasıl oldu? Sence yeşil mi daha iyi bu mu?
Ha? Bence bu. Yeşil de güzel ama siyah olur. Ya ne olacak ki? Gelirsin istediğin zaman taktırırsın, kordon değiştirirsin.
Mesela bunun diğer e, geçen seneki modeli değil mi?
Yok, ben şunu diyorum. Bak şu.
Zoom yap.
Şu.
Mavi olan mı? Kenarı turuncu.
Ha, yanı turuncu.
Tamam, zaten bununla aynı model. Aynısı.
Ama yanında bir turunculuk var işte. Pis pis. Karan. Pis pis. Pis pis. Karan, Karan. Pis pis. Pis pis. Karan.
Şaka mısınız?
Pis pis. Midene kadar gördüm. Karan. Çık işe. Hapşuruğa da gülme.
Çiu.
Bir kargo geldi, onu beraber açacağız. Ondan önce şunu göstermek istiyorum. Bu annemin Karahan için aldığı ayakkabı. Şöyle altı ışıklıydı. Bahsetmiştim size zaten. Birkaç defa değiştirmeye götürdük. Çünkü bir tanesinin ışığı bu kadar net yanmıyordu. iki üç defa götür getir götür getir yaptıktan sonra en son arabaya bırakmıştım. Okan sağ olsun götürmüş, değiştirmiş e, bulunduğu mağazadan. Bu şekilde almış. Yine aynı numara aldı. Bu yirmi iki numara. Yani Karahan muhtemelen zaten bunu süs için giyer. E, yürümeye başladığı zaman ilk adım ayakkabıları tavsiye ediliyor. Yani böyle herhangi bir markanın ayakkabısı çok tavsiye edilmiyor. İyi de olsa kötü de olsa genelde ilk adım ayakkabıları daha farklı oluyor. E, onların işte vücut yapıları için, omurgalarının işte doğru bir şekilde şekil alıp yürümesi için vesaire vesaire, çok da böyle detay vermeyeyim. Bilmediğim konular. O zaman gelince inşallah araştırırız. Sizinle beraber dikkat ederiz onlara. Ayakkabıyı değiştirmiş olduk bu şekilde. Gelen kargoyu da açalım. Gerçekten doğru gelmiş. Sahte gelir diye çok çok korkuyordum. Yani yanlış ürün gelir diye. Şunu anlatmak istiyorum. Belki bilenleriniz vardır. Instagram'da da, YouTube'da da zaman zaman bahsettim bundan. Ben Chi'nin ürünlerini kullanıyorum. Chi veya She diye okunuyor. Ee, şöyle Cationic Hydration Interlink diye geçiyor markanın ismi. İlk defa bu arada gerçek ismini öğrenmiş <laughs> oldum. Ee, bunu yıllardır kullanıyorum. Gerçekten yedi sekiz seneden daha uzun bir süredir kullanıyorum. Normalde ben bunun şampuanını böyle daha kahverengi bir kutuda, unuttum ismini. Argan olanı sanırım kullanıyordum. Böyle kahverengi bir kutuda şampuan ve saç kremini kullanıyordum. Ancak en son yaşadığım olayı da anlatayım size. Ben normalde saç kremimi ve şampuanımı farklı sürelerde alıyorum. Çünkü saç kremi çok, çok daha uzun dayanıyor. Şampuansa böyle ortalama işte altı ay yedi ay gibi bir süre dayanıyor bana. Çünkü zaten onlar da yedi yüz otuz dokuz mililitre. Bayağı büyükler. Bunun kadar varlar. Bu dokuz yüz kırk altı mililitre. Şampuanım uzun süre dayanıyor. Saç kremi ondan da uzun bir süre dayanıyor ve hep böyle indirimden almaya çalışıyorum. İndirim dediğim halde normalde paketini dört yüz lira beş yüz lira gibi bir rakama alıyordum. Ama dediğim gibi uzun süre beni idare ettiği için yani fiyatı da çok gözüme gelmiyor ve kalitesi mükemmelin mükemmeli. Daha iyisini kesinlikle bilmiyorum piyasada. Hep bunları kullanıyorum. Saçıma çok çok iyi geliyor. Serumları vesairesi vesairesi de var ama onlar daha daha uçuk rakamlar. Karan bu arada çizgi film izliyor, bir yandan bağırıyor. <laughs> Her neyse, en son saç kremim bitmişti ve saç kremi almak isterken bana şampuan yollamışlar ama ben onu iade etmekle uğraşmadım. Niye uğraşmadım? Çünkü sitesine baktığım zaman e, saç kremleri normalde beş yüz lirayken şampuanlarda sekiz yüz lira olmuştu. Ben de şampuan ne de olsa bitecek, kalsın, iadeyle uğraşmayayım diye düşünüp iade etmemiştim. Umarım hakka girmemişimdir bu şekilde. Satıcıya da yazdım, bana kesinlikle cevap vermedi. Konuyla ilgili bir çözüm önermedi.
Şampuan elimdeyken saç kremi de eninde sonunda zaten artık bitmiş oldu ve ben farklı bir markadan denemek istedim ve saçıma hiç hiç iyi gelmedi. Çok iyi bir marka olmasına rağmen şimdi tekrar Çiğ'nin farklı bir serisini denemek istedim. Bu da böyle boyalı saçlara da iyi geliyormuş. O yüzden bir bunu denemek istedim. Umarım yanlış bir ürün almamışımdır. Günlük saç maskesi diye geçiyor. Normalde ben bunu saç kremi niyetine aldım yani. İçinde böyle silikon, paraben vesaire hiçbir şey içermiyor bu arada. Onu da bahsedeyim. Çok çok güzeller. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben bunu dört yüz yirmi beş liraya aldım ama dokuz yüz kırk altı mililitre, neredeyse bir litre yani. Ee, bakalım şimdi bir kokusuna vesaire. Şöyle kapağı da güvenlikli gelmiş. Çok iyi. Yani şimdilik bayağı saç kremi gibi duruyor. Kokusu da güzel. Umarım bir sıkıntı yaşamam. Şöyle göstereyim dokusunu da size. Çok merak ediyorum. Hemen denemek istiyorum bugün. Size devamında da öneririm duruma göre. Şöyle diğer ayakkabılarının yanına bunu da koyayım ve en yakın zamanda dolabına bir düzen gerekiyor. Şöyle tozlanmış da acilen buraları toplamak gerekiyor. Bir diğer kargoyu da şöyle göstermek istiyorum. Bir an ödüm koptu. <laughs> Kırık gelmiş diye sizinle beraber bakıyorum. Şöyle Morfoz'un e, saç süt fönü diye geçiyor sanırım. Çift bazlı süt fön sütü, pardon, süt fönü <laughs> değil tabii ki de, yorgunluktan ne dediğimin farkında değilim. Şöyle bir şey, bunu çok seviyoruz. Oğlum bana arkadan gülme efekti yapıyor. Ee, çok güzel oluyor. Bunu böyle çalkalayıp saça sürüyorsunuz. Fönden önce, düzleştiriciden önce çok çok işe yarıyor. Saçı böyle koruyor. Hatta sizinle beraber bunun bir testini mi yapsak? Saçta acaba koruma etkisi nedir diye geçenlerde görmüştüm. Böyle deniyorlar bütün saç koruma spreylerini, kremlerini vesaire. Anlamış oluyorsunuz ürün gerçekten saçta da etkili mi değil mi diye. Getir'den şöyle temizlik ürünleri söyledim eksik kalan. Geçen marketteyken Okan ısrarla sordu. Feride çok güzel indirim vardı, alalım mı diye. <laughs> Ne oluyor burada? Gerçekten her kamerayı açtığımda sabote etmek zorunda sanki. Neyse devam ediyorum. Feride, oğlum sakin ol. Feride indirim vardı ve almamıştık. Ee, sonra eve bir geldim ki gerçekten Fairy'miz bitmiş. Ben de iki paketimiz var sanıyordum. O yüzden şimdilik idarelik şöyle bir tane altı yüz elli mililitrelik küçük bir paket aldım. Bu bizi zaten bayağı bir idare eder. Ortalama üç ay belki daha fazla gider diye düşünüyorum. Normalde çamaşır sularına çok karşıyım ve asla kullanmam. Alerjim olduğu için bana çok çok kötü etki ediyor. Evde de bebek olduğu için yine kullanmıyorum.
Karan, ne yapıyorsun anneciğim? Neyse, devam ediyorum. Geçenlerde bunu denemiştim. Yoğun çamaşır suyu diye geçiyor. Yani hiç kullanmam derken bir anda bu kadar ağırını da. <laughs> Yani bunu lavaboya, daha doğrusu banyonun zeminine, fayanslara döktüğümde böyle bayağı uzun bir sürede arada yani yaptığım zaman çok çok güzel beyazlatıyor, temizliyor. Normalde zaten ben Bingo'nun çamaşır suyunu kullanıyorum ama e, bunu çok çok beğendim. Size de o şekilde büyük bir temizlik için tavsiye ederim. Aynı zamanda yağ çözücü diye belirtmişler. Mutfak, banyo, her yerde kullanılıyor. Ama çok ağır. Yani öyle kolay günlük bir temizliğe çok önermem. Bir diğer çok çok memnun kaldığım ve yine böyle biten bir ürün. Bunu da bulamamıştık e, Migros A V M'de. Mavi Güç Asperox'un. Bu da çok güzel kireç ve pas çözüyor. Bunu da banyoda kullanıyorum. Yani e, duşakabinin içerisinde veya lavaboya vesaire sürüyorum. Çok güzel temizliyor bu da aynı zamanda. Bingo'nun çamaşır suyu ve bunu ikisini beraber kullanıyorum. Çamaşır suyumu döküp bekletiyorum. Sonra üzerine de bu spreyden işte bazı bölgelere sıkıyorum. Çok güzel temizliyor. Bunlar eksikti. Bunları hallettik. Mutfaktan merhaba arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim bir şey var. Ben Karahan'a böyle demir döküm tava almıştım Estaş markadan. Daha önceki videolarda göstermiştim. Bayağı önceki videolarda. Şimdi bunlar yanılmıyorsam aslında yağlama işleminden geçmiş ama bir de biz geçirelim. Böyle daha güvenlikli olur. Ee, her demir döküm tavanın öncesinde yapılması gereken bir işlem bu. Sizin de aklınızda olsun. Bu şekilde yapılmazsa kesinlikle tavanızı ilk kullanımdan sonra çöpe atmak isteyeceksiniz. Yapışma durumu yapacaktır. Yani görünürde bu yapılmış gibi ama bizim de yapmamızdan bir zarar gelmez. Öncelikle iki tavamı da böyle güzelce sıcak suyla bir yıkayacağım. Kartonda beklediği için bayağı bir kirlenmişler. Ee, zaten kirli olmasa da önce bir sıcak suyla güzelce yıkayacağız, kurutacağız. Köşemize alacağız. Fırını da önceden yüz elli derecede e, açık bir şekilde ayarlayacağız. Sonra yağlama işlemini sizinle beraber yaparız. Öncelikle şimdi bir yıkama işlemi yapalım. Şöyle su israfını hiç sevmem ama bol suyla, çok sıcak suyla yıkamak gerekiyordu. Ben de hızlıca elimden geldiği kadar yıkadım. Şimdi kurumak için köşeme alıyorum. Şimdi tavalarımı iyice kuruttum. Böyle selpakla böyle pat pat yapa yapa kuruttum. Burada da küçük bir tabağın içerisine birazcık sıvı yağ aldım. Sıvı yağ kullanılması gerekiyor. Şöyle temiz yeni bir tane sünger çıkarttım. Süngerin şu pufuduk kısmıyla şöyle yağ bandırıyorum. Güzelce sündürüyorum. Daha sonra tavamın her yerine gelecek şekilde şöyle sürmeye çalışıyorum.
Bu arada sadece iç yüzeyini değil, şöyle dışını, kenarlarını, her yerini yapmak gerekiyor. Eliniz yağlanacağı için biraz dikkat edin. Elden kayma gibi bir durum olabiliyor. Ben Karahan'ı hiç mutfağa getirmedim o yüzden. Çünkü direkt dibimde durmayı çok seviyor. Şöyle her yerine sürdüm. Biraz da acelem olduğu için şöyle hızlı hızlı yapıyorum ama dikkatli yapmaya çalışıyorum. Bu arada şu e, orta boyu aldığım zaman bu hediyeydi yanında. Tekrar satışları devam ediyor. Yani deneyeceğiz, göreceğiz. Memnun kalırsam size de tavsiye ederim, muhakkak videoda bahsederim memnuniyet durumundan. Bu arada bu sürülenlerde böyle fazla yağ kalmaması gerekiyor. İyice emmesi gerekiyor ama böyle yağında akmaması <laughs> gerekiyor içinden. Tabii o kadar bir yağ sürmedim ben ama şimdi güzelce yağladığımızı düşünüyorum. Şimdi fırınımızı alalım. Fırın zaten ısınmıştır artık. Şöyle fırınım da çok temiz şu an diyemem. Hazır kirliyken bir kullanmak istiyorum. Daha sonra temizleyeceğim. Şu telimin üstüne yerleştireceğim ben. Buraları şöyle düz değil de ters yerleştirmeyi düşündüm. Hemen altına da bir adet şöyle tepsi koydum. O tepside en azından akan yağları tutsun diye, her ne kadar yağ akmayacağını düşünsem de yine de böyle bir şey yaptım. Kısmına değmesin diye. Bu şekilde bir yarım saat bekleyeceğiz.